Arkadaşlar selamlar. Kanalımızın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber LBank borsasını A'dan Z'ye inceleyeceğiz. Şimdi hız kesmeden videoya geçelim. LBank, iki bin on beş yılında kurulan lisanslı bir kripto para ticaret platformudur. Borsa, kullanıcılara kripto para ticareti, vadeli işlemler, staking gibi güvenli, profesyonel ve kullanışlı ürün ve hizmetler sunmaktadır. LBank borsası daha fazla yerde daha iyi hizmet sunmak için farklı ülkelerde ofisler kurmuştur ve operasyon ofisi Endonezya'dadır. Aynı zamanda arkadaşlar LBank en iyi kripto para türev borsalar arasında on dokuzuncu sırada yer almaktadır. Kısa tanıtımın ardından şimdi sizlere LBank borsasına nasıl kayıt olunur onu göstermek istiyorum. Videonun açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda böyle bir kayıt ekranı sizleri karşılayacak arkadaşlar. Dilerseniz e-postanızla, dilerseniz telefon numaranızla kayıt işleminizi yapabilirsiniz. İlk olarak buraya e-postanızı giriyorsunuz. Ardından şifrenizi giriyorsunuz ve burada arkadaşlar gördüğünüz üzere davet kodu bulunmakta. Bu bizim davet kodumuz. Bu davet koduyla veya açıklamadaki linkten kaydolduğunuzda komisyon indirimli şekilde kayıt olmuş olacaksınız arkadaşlar. Ardından şifrenizi de girdikten sonra kayıt ol seçeneğine tıkladığınızda borsaya başarılı bir şekilde kaydınız gerçekleşmiş olacak. Borsaya kaydolduktan sonra bu şekilde sade ve şık bir arayüz sizleri karşılayacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere koyu bir tema tercih etmişler. Oldukça güzel gözüküyor. Bu kısımda kripto paralarda en iyi deneyimleyin şeklinde bir sloganları mevcut. Web siteyi incelediğimizde bu kısımda haftanın yükselen coinleri bulunmakta. İlk olarak sizlere nasıl para yatırılır, nasıl para çekilir bunu göstermek istiyorum. Hemen varlıklar bölümünden spot seçeneğine tıklıyoruz. Ardından para yatırmak için yatırma seçeneğine tıklıyoruz. Bu kısımdan arkadaşlar istediğimiz kripto parayı seçiyoruz. Örnek olarak U S D T seçmek istiyorum. Hemen arama kısmından U S D T'yi seçiyoruz. Sonrasında ise yatırmak istediğiniz ağı seçiyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere T R C yirmi, B E P yirmi, E R C yirmi, Polygon, Arbitrum ağları bulunmakta. Ben T R C yirmi ağını seçeceğim ve burada gördüğünüz gibi cüzdan adresim başarılı bir şekilde çıktı. Bu adresi kopyalayarak parayı LBank borsasına göndermek istediğiniz borsaya gidip gerekli işlemleri yaptıktan sonra paranızı başarılı bir şekilde LBank borsasına yatırmış olacaksınız. Şimdi ise para çekmeyi gösterelim arkadaşlar. Çekme seçeneğine tıklıyoruz. Yine ilk olarak para çekmek istediğiniz kripto parayı seçiyorsunuz. Tekrardan U S D T'yi seçelim örnek olarak. Ardından para çekmek istediğimiz cüzdan adresini bu kısma giriyoruz arkadaşlar. Sonrasında ise para çekme ağını buradan seçiyoruz. Sonra para çekmek istediğimiz miktarı bu kısma yazıyoruz. Ardından çekme işlemini onaylayarak paranızı başarılı bir şekilde çekiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi spot ve vadeli işlemleri sizlere göstermek istiyorum. Al-Sat kısmından spot seçeneğine tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere Bitcoin U S D T paritesi bizleri karşılıyor. Hemen grafikte arkadaşlar karşımıza çıktı. Şu anda da Bitcoin kırk dört bin üç yüz yetmiş beş dolar seviyesinde. Ardından buradan işlem yapmak istediğiniz coin'i seçiyorsunuz arkadaşlar. Örneğin T R X yazalım. Gördüğünüz üzere burada pariteler çıkıyor. Dilediğiniz pariteyi seçerek işleminizi yapabilirsiniz. T R X U S D T paritesini seçtikten sonra bu kısımda arkadaşlar alım satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Dilerseniz limit, dilerseniz piyasa emriyle işlemlerinizi başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bir de vadeli işlemlere bakalım. Bu kısımdan vadeli işlemlere tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, yine Bitcoin U S D T paritesi bizleri karşılıyor. Sağ üst kısımdan arkadaşlar kaldıraç ayarlama seçeneği bulunmakta. Long veya short olarak kaldıracınızı yüz yirmi beş x'e kadar burada gördüğünüz gibi ayarlayabiliyorsunuz. B T C U S D T paritesinde yüz yirmi beş x'e kadar kaldıraç bulunmakta. Aynı şekilde short olarak da buradan kaldıraç ayarınızı yapabilirsiniz. Ama tabii ki bu anlattıklarım kesinlikle finansal bir tavsiye değildir. Sadece tanıtım amaçlı sizlere gösteriyorum. Vadeli işlemler de oldukça tehlikelidir arkadaşlar. Lütfen risk analizinizi yaparak işlemlerinizi sağlayın. Ardından paritenizi seçtikten sonra yine limit veya piyasa emriyle işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Buradan zaten gördüğünüz gibi uzun veya kısa seçeneğiyle işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Vadeli işlemleri de inceledikten sonra LBank borsasının Copy Trade özelliğinden sizlere bahsetmek istiyorum. Copy Trade özelliği ile arkadaşlar istediğiniz bir Copy Trader'ın işlemlerini kopyalayarak kar veya zarar elde edebiliyorsunuz. Hep kar olacak diye bir şey yok. Zarar da olabiliyor. Burada gördüğünüz gibi en yüksek yatırım getirisi yapan traderlar bulunmakta. Özetle buradan dilediğiniz trader'ın işlemlerini kopyalayabilirsiniz. Ama tabii ki yine de bunları yapmadan önce mutlaka araştırmanızı yapın. Kesinlikle her trader'ın işlemlerini almayın arkadaşlar. Kendi risk analizinizi mutlaka yapın diyorum. Şimdi ise sizlere LBank borsasının Launchpad kısmından bahsedeceğim. Ana sayfadan Earn seçeneğine tıklayıp Launchpad'e giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar bazı projeleri LBank borsasında listelenmeden Launchpad'e katılarak satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi önceki Launchpad'leri burada listelemişler. Şu anlık bunlar arkadaşlar bitti. Sonraki Launchpad'leri de takip etmek isterseniz bu kısımdan gelecek yeni projeleri takip edebilirsiniz. Veya sosyal medya hesaplarını takip ederek Launchpad'e yeni gelen projeleri inceleyebilirsiniz. LBank borsasını arkadaşlarınızla veya takipçilerinizle paylaşmak içinse sizlere referans programından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Profil sekmesinden referansa tıkladığınızda referans sayfası sizleri karşılayacak. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlarını davet et, birlikte kripto kazan şeklinde bir slogan mevcut. Arkadaşlarınızı davet ederek yüzde elliye kadar komisyon kazanabileceğinizden bahsedilmiş arkadaşlar. LBank borsasına üyeliği bulunmayanlar videonun açıklama kısmındaki linkten başarılı bir şekilde kayıt olabilir.
Son olarak arkadaşlar sizlere LBank borsasının sosyal medya hesaplarını göstermek istiyorum. LBank Türkiye'nin Twitter'da toplamda dokuz bin takipçisi bulunmakta. Sizler de kendilerini takip ederek güncel gelişmeleri ve duyuruları öğrenebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Twitter'ı aktif bir şekilde kullanmaktalar. Aynı zamanda Telegram grubuna katılarak aklınıza takılan soruları admin arkadaşlara iletebilirsiniz. Hızlı bir şekilde dönüş alacaksınız arkadaşlar. Ben LBank'ın sosyal medya hesaplarını videonun açıklama kısmında da bırakacağım. Sizler de oradan ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoda sizlerle beraber LBank borsasını inceledik. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.